Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyorum. Art oyunu yani ismini unuttum. İşte resim oyunu. Şimdi geldi aklıma. Resim başlıyorum. Az sizden önce biraz oynadım. Kendimi geliştirdim. Oh, kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Bana silgi lazım. Arkadaşlar bir saniye. App. Olmadı arkadaşlar. Pardon. Yanlış yaptım. Şöyle oynayacağım. Artık böyle reklamlar gelebiliyor. Lütfen sıkılmayın. Böyle bir şey geldi. Var. Doğru. İlk boya yanlış. Font doğru. Ha, yükle demedim sana. Evet, şu an Art Loop diye bir oyun. Arkadaşlar bir saniye. Bana bunda hava denk gelmişti. Çok iyi boyayamadım. Let's play. Bulut bayağı kolay bu arada. Madde. Arkadaşlar bu arada bugün hastayım. Geçmiş olsun değil. Alırım. Hatta size video çekiyorum yani. Mükemmel yapmıyor muyum? Daha onlar çok geride. Bakın ben onlara bakın. Da bana bir su gelmedi arkadaşlar.
ASMR de. Ya arkadaşlar şunlara bakın, bok gibi yapmış. 94 mü? Ben bunu çizmiştim ve mükemmel olmuştu. Ama kaybetmiştim çünkü ateş yapan şöyle yapıyordu. Ha, bir tane bile taşırmadı ve burada 94 yazıyor ya bende. Onda 100 yazıyordu. Ay ben kazandım, bana verin puan. Vallahi uğraşamam yani. Çok yavaş yapıyorlar ya, ben çok biraz resmi kötü zaten, o da fake diyecek kesin. Ay geç artık şunları ya. Arkadaşlar kesinlikle gerçek. <laughs> ASMR yapayım o zaman kadar size. Bakar mısınız? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Demeyi unuttum. Az önce kısık sesle dedim. Sağ böyle biraz sesi zor anlayanlar duyamaz diye biraz sesli söylüyorum. Al. Bu muydu yani, ne kadar kötü oyun. En azından böyle kendiniz koysanız biraz eğlenceli olur yani. Gene bundan. Bunda ateş veya pardon su gelene kadar oynuyorum. Su geldiğinde bunu bırakıp başka bir şey oynayacağım. Hayır, oyun değil bu arada arkadaşlar. Bir türden yani. Anime falan çizme oynayabilirim. Bunlar bu kim ne geldi bana? Gene toprak. Oğlum şarjım bitti bir saniye tabii. Oh. Aa, buraları çizmemiş. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? Arkadaşlar yanlış yaptım bir saniye. Şuradan çık gir yapayım. Bir sıkıntı var şu an. Tabii kendimi kapatıp elimle yapacağım arkadaşlar. Tık tık ses niye gelmiyor dersiniz. Çünkü elimle yapıyorum artık.
Hadi bir su, hadi bir su. Arkadaşlar su geldi. Arkadaşlar suyu çizmek bayağı zor. Diyeyim. Ama değil. Ben yapıyorum ya, o yüzden zor olacak. Ben hemen hızlıca yapıyorum bu arada. Aa, şaka. Ay, pardon. Su geldi ve su geldi. Oynayacağım ve su geldi ve yapamadım şu an suyu. Ve ateş şu an gelse odayı. Ateş çok zor. Gelsin ve hava da olur. Hava veya su, hava veya su, hava veya su. Ne?
Ha. Şimdi onunla konuştum az önce. Serdar'la konuşuldu.
Ateş mi?
Bak senin yapacağın en güzel şey yüksekte çalışır arkadaş kendini sakatlamış. Az önce telefon geldi. Ya da gönderin numarayı ben arayayım. <laughs> Her şeyin başı dönüyor dolaşıyor bana geliyor zaten.
Arkadaşlar bu arada
Tamam o zaman ben nereden arıyorum?
yakınlaştırıp
Atasoy'un nereden? Satın alma biriminden arıyorum. Aynen.
bu arada mükemmel olmuyor ateş.
Salı çarşambayı seçebilir.
Suya bak ne kadar kötü.
Cumartesi pazarı seçebilir. Seçenek sunacağım ben ona şimdi.
Bu ne la?
Tamam gönder bana numarayı.
Player 2.
Evet.
İkinci play.
İşte cumartesi pazarı seçin diyeceğim. İki gün bir günde yapamayacağım.
Here.
Yüksekte çalışma olacak. Yüksekte çalışan iki personelim sakatlandı az önce diyeceğim. Elimde kaldı iki tane diyeceğim. <laughs> Yok. Seni Manisa'dan çıkaramam. Ekibi alır Makfri'yi bırakırsın. Ekip taksiyle döner, malzemeyi alır dönersiniz. Yani bu seferlik böyle idare ediversin gari Makfri'yi. <laughs> Ayarlarız o kısmını. Ben bir cumartesi pazara çekeyim işi. At.
Arkadaşlar resim.
Tamam at.
Bu da çok kötü oluyor ya.
Hadi görüşürüz.
Vallahi billahi ya. Madde o. Madde o kaldı nedense. Bilmiyorum bu arada. Neden kaldı ama. Bu arada mükemmel yaptım ateşi. Ama ateş bitmiyor. Herkes çok geride. 3'le ben mükemmel hızlıyız. 3 bitirdi sayılır.
Hadi o. Maviyle gösterdiği yerleri yapın. Mükemmel yapmamış mıyım? Adam da ben de bitiririm. Siz de hızlı olursunuz. Bitirirsiniz. Arkadaşlar sonunda onu da bitiriyorum. Şurada hadi. 3 soru yapmış bir de. Hangi tablet kalemine geri geçiyorum, vazgeçtim. Benim mükemmel olmuyor. Dur, tablet kapat. Evet, tablet kalemi al. O zaman o bir tane kadar biraz da şöyle şöyle konular vereyim. Tablet kalemi aldıysanız açamıyorsunuz. Her yerini kurcalın. Üçüncü olmuş şu an. Üstüne iki kere dokunun açılıyor. İki kere dokunun kapatılıyor. Haberiniz olsun.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
İçim içim sikim.
Boyut atlatması da bir artı.
İçim içim.
Bol sütü sayesinde.
Arkadaşlar boş boş bana yorumlara yazsın.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
Neresi çok be?
Boyut atlatması da bir artı.
İzlediğim adam da şuraya gelmişti ona.
Tamam, boşluğumuz var demeyeceğim. Cumartesi pazarı boşaltacağım diyeceğim. Boşluk yok.
Ya tamam artık sen bir şekilde şey yap.
Sen ne demiştin? O kısmını anlayamadım. Orayı söyle bir daha. Anladım. Evet. Anladım, tamam. Tamam.
Bu gelmişti adam.
Görüşürüz.
Arkadaşlar hiç güzel olmadı. Hiç güzel olmadı arkadaşlar. Bu arada özür diliyorum.
Hanım merhabalar.
Bu resmimi gören
Nasılsınız?
Bunu şey görseydi ismi unutmam. Boş verin arkadaşlar, onlar çizeyim. Ben biliyorsunuz kazandım zaten. Gönlünüz için birinci. Gönlümün birincisiyim ben. Ah kedi. Kedi köpek şeyi.
Dolu tarafından bakmanın
Birkaç tane çizdim arkadaşlar. Yani çok da çizmedim. O kadar da acemiyim. Acemiyim yani. Bunu draw falan yazıyor ya arkadaşlar.
Ve bugün az önce telefon aldığımda iki yüksekte çalışan personelin Çeşme'de ayağını incitmiş. Onun için ikiye böleceğim ekibi. Cumartesi pazar programa alacağım sizi. Uygun mudur sizin için? Eksik iş kalmasın. 2 günde bitsin, temiz bitsin. Cumartesi bir baksın arkadaşlar. Olmadı pazar ekibi tarafa başlatsın.
Of mükemmelim. 99.2 mi? Oho. Arkadaşlar resimdekinin aynısı değil mi bu? Resimdekinin aynısı ve bana 99.2 verdi. Şaka. David de adam herhalde 99.3 ile kazanır derse yani demez. Derse. Bu ne? Bu ne? Ne?
Ona geri dönmek istemiyorum çünkü ben
99.4 ile kaybettim. 0.2 farklı var. Arkadaşlar bunu kazanana kadar yapacağım bu arada, şaka yapmıyorum. Köpek gelmesin, bana kedi gelsin. Kediden şaka yapmıyorum. Kediyi mükemmel çiziyorum. Tablet kalemeyi bıraktım gene arkadaşlar.
istiyorum ben sadece.
Hadi hadi hadi. O ben kediyim gene. Köpekmişim. Köpek çok zor.
Mendil.
Şaka yapmıyorum burada, köpek gerçekten
Tamam.
bayağı zor.
Tamam. Tamam. Ben cumartesi pazara programlıyorum. Rica ederim. Hoşçakalın.
Arkadaşlar nasıl oldu? %100! %100 mü? Victory 99.24 ve ben %100 de dünya rekoru bile kırmış olabilirim. Ve başka bir şey çizeceğim. Abartmayayım. Çok öptüm.
Yüksekte çalışırım dedim. Az önce Çeşme'de Hızlandı. Ayın 9'una kadar bırakmadılar.
Arkadaşlar burada arkada gelen sesler için özür dilerim.
Dışarı sosla boyut atlatması
Hadi be.
Zaten bitmiş yapacağız.
Landing Creative Drafts diyor.
Cumartesi ve pazar Makferi'yi sokma araya. Serdar oraya kadın bıraksın 4 tane. Yapsın gelirken alsın gelsin.
Yaptım.
Onu da öyle programladım. Cam olmayıversin.
Yaptım. Yaptım.
Öztürk'ünü hepsini oraya çekeceğim. 2 günde bitsin. Mendikle yapılır diyor. Ne?
Mükemmel çiziyormuş.
Kim çıkacak vinci onu soruyorum sana. Valla vincin üstüne çıkacak Salih Maliye ara birilerini bul. Of. Cumartesi pazar aldım. Gruba yazıyorum şimdi Mayıs'a. Tamam işte ayarla camcı ayarlayabildiğin kadar. Cumartesi pazar 2 gün dedim kadına. Şeyim bitmez diyor. Bitmez diyor. Dışarıda çok cam ve çok kirli diyor. İç dış cam istiyor. He.
Baba şuna bakın. Benim elime olmuş diyor.
Tamam işte sen cumartesi pazarı bir orayı bozma bak. Orayı programa oturttum şimdi. Kadın bırakıyoruz Makferi'ye. Camları silinmiyor. Geri kalan alıyor. Ya da Öztürk oraya gidiyor. Serdar bırakıyor hepsini. Büyük arabayı Burcu kullanıyor. Büyük arabayı Burcu kullanıyor. Arda'nın arabası. Ben ayarlıyorum hepsini. Yazacağım şimdi, bozmayın programı. Tamam olur. Tamam. Tamam.
Kaç?
Tamam.
97,2. Taşmalardan gitti.
He.
Time 2 diyor.
Bak sözde ben
Root a minute and we're at that girl way. Arkadaşlar bu arada şarkı söylemeyi çok seviyorum. Tabi benden kopya çıkıyor.
tamam ben programa yazayım.
Buraların boyanmayacağını öğrendim ben de.
Sen ona göre ayarla. Hadi görüşürüz.
Ay, şurada bir nokta kalmış. Şu arkadaşlar özelliğiyle kapatmam lazım. Hadi ya. Bütün özelliği çıkmıyor arkadaşlar, pardon. Hadi hadi arkadaşlar. Hadi be. İnsan sıkılıyor.
Hayat benim telefonum nerede?
İnsan çok sıkılıyor. Şunu da
Az önce Çeşme'de 2 tane daha dün çatıdan düştü, ayağı kırıldı.
Cumartesi pazar programı alıyoruz. Bir günlük süreli 28 188 iç karnı arkası rahat. Satın alma olunca değil mi? <laughs> Hiç sorun değil. Ne olur cumartesi pazar alın dedim. Ay, bitti. Sana programı yazıyorum. Makberi'yi burcu yapacak üç bayanla. Gruba yazacağım. Grubu takip edin.
Koydum.
Kahvem piç oldu, odaya gidiyorum.
Şöyle şunu da yapın.
Kahvemi içeceğim.
Arkadaşlar pardon bu arada. Annem bağırıyor biraz sinirlendim. Hastaydım dedim ya.
Hadi görüşürüz.
Garot garot ve f eder. İnsanlar şöyle olur. Tamam. Aha. O da oldu. Böyle yapalım. Şurayı kapat ya. Ben <laughs> bunu kapat. Bak titiz çalışıyor. Hadi tamam hadi. Oh benimki düzeltiyor. Teşekkürler. <laughs> Daffy dedi ona arkadaşlar, ben Victory dedi.
Hayata dolu tarafından çok.
Ah. Şöyle bir iki tane daha resim çizip bu arada bitireceğim.
Tosta boyut atlatması da bir artı.
Az küçük. Arkadaşlar ben genel yarışmalara gidiyorum. Ben yarışmaları çok seviyorum. Ama bunu yaparım o. Aa, ne içim kaşarmış be.
Çim kaşarı tosta boyut atlatması da bir artı.
Sinir oldum. Şakam şu an.
Kırmızı gözlü yapacağım. Story tabii ki 86, bu ne? Bu ne? Arkadaşlar görüşürüz. Bu arada şunu şuraya koyayım. Belki arkadaşlar oyunlarınız ne diye sorun. Bu. Şu arkadaşımla oynayabilmek için bunu falan falan. Görüşürüz arkadaşlar.